Merhaba arkadaşlar, bugün iğrenç bir oyunla karşınızdayım. Oyunun adı MTBFreeride. Lan ananı amına koyayım. Şerefsiz. Nasıl geçeceğiz buradan anlamıyorum ya. Ha, güzel bir yer. Ay ananı amını sikeyim şerefsiz. Oğlum bisiklet sürmeyi bilmiyor la adam. Sen bisiklet sürmeyi biliyorsun oç. Allah Allah. Bisiklet sürecek başka yer mi bulamadın lan it? Hayvan oğlu hayvan. Buradan basalım. Nasıl ananın. Oha lan düştü. Velete bak. Dirt. Burada oynayalım bile. Ay bu ne? Ay sevdim ben. Uhu. Oha. Ne oluyoruz lan? Bir de burası neresi acaba? Ah. Ya ama düşmedim amın. Tövbe tövbe. Yok abi ya, oynayamıyorum amına soktum oyunu. Forest. Ne oynayarak gittik sanırım. Ay. Ay senin gibi oyunun var ya ben. Ha, olayı şimdi çözdüm beyler. Oh. Oy.
Allah nazar değmesin. Oo. Ne düştüm ama. Çok havalı düştüm adamım. Ha siktir. Allah belanı. Gitme lan. Lan. Lan lan. Bisiklet bir yana uçuyor, sen bir yana uçuyorsun. Aha. Bisiklet öldü. Bisiklet mefta oldu. Allah. Bari kariyer falan olsaymış. Gerçi ki 290 MB oyundan ne beklersin amına koyayım. Right. Ayıptır sorması hacı, biz nereye gideceğiz? Ben girdim bir yerlere ama. Ananın lan! Lan yavaşla lan! Lan! Lan ne oluyor? Nasıl sürüyor bu? Oğlum nereye gidiyorum lan? Last Baker. Lan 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 lan. Allah! Lan! Ama abi burada düşürmez ki şimdi ya. Geçeceğim oğlum. Sen göreceksin. Arkadaşlar bilerek konuşuyorum böyle aslında değil. Lan ananın. Ananın kaşları kara iyi mi göt? Şimdi sövdürteceğim var ya ama nasıl soktumun oyununa. Aha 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 düştü göt. Bu çocuğu seni anan. Seni bisikletçi yapan da ayırıyor. Koyayım. Lan. Bu göt niye takla atıyor ya? Ben onu anlamadım. Oo çarpma oh be. Allah. Lan. Aha da vallahi dağlardan dağlara yuvarlanıyorum. Şu haritada yapmışım.
Za çok havalıydı ama evet çok böyle. <laughs> Ciddi ol lan biraz. Aç. Aman aman. Tövbe yarabbim ya. Ulan ibnenin bisikletinde hayır yok. Şunu yapmam gerek. Oha. Ben başlarım böyle oyuna. Düz dönüyoruz yine de düşüyor. Bir yavaş gideceğim abi. Bakalım yavaşlıyor. Lan ne oluyor? Oha. Sanırım anladım. Ay maşallah. Müthiş düşüyor vallahi adam. Düşmekte bir numara. Şimdi bu geri zekalı kendini ne yapmaya atıyor? Neyse bari en kolay haritada oynayalım. O. Oh be. Neyse son bir el daha oynayacağım, ondan sonra kapatacağım. Sinir oldum oyuna. Ay anam. Ay ananın orospu çocuğu senin sülalenin. Tövbe yarabbim, sövdürüyor insana oyun. Neyse arkadaşlar, evet. MTBFreeride gibi bok gibi bir oyunu evet oynadık. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.